Merhaba arkadaşlar, ben Aleyna Kocaman. Bugün sizlere Python ile veri ön işleme konusunu anlatacağım. Gerekli kütüphane içe aktarma, veri setini içe aktarma, eksik verilerin ele alınması, kategorik verilerin çevrilmesi, verinin eğitim ve test verisi olarak ayrılması, özellik ölçeklendirmesi. Gerekli kütüphaneyi içe aktarma, Python'da makine öğrenmesi işlemlerini yaparken her zaman import edeceğimiz iki kütüphanemiz vardır. NumPy ve Pandas kütüphaneleri. Pandas veri işlemi ve analizi için Python programlama dilinde yazılmış olan bir yazılım kütüphanesidir. Eğer kurulu değil ise pip install pandas deriz. Kurduktan sonra import komutu kullanılarak import edilebilir. NumPy matematiksel fonksiyonlar içeren bir kütüphanedir. Kurulu değil ise pip install numpy deriz. Kurduktan sonra import komutu kullanılarak import edilebilir. Veri setini içe aktarma. Veri kümeleri genellikle C S V formatında bulunur. C S V uzantılı dosyalar veri tabanı kullanıcıları için verileri virgüller ile ayırarak belli bir düzende yazıp kaydedilmiş olan dosyalardır. Dosyanın her satırı bir veri kaydını içermektedir. Bir C S V dosyasını data, data frame olarak okumak için Pandas kütüphanesinin read C S V metodu kullanılmaktadır. E, Pandas ve NumPy kütüphane import ettikten sonra bir değişken ismi adlandırıyorum. Ve e, Pandas kütüphanesinden read C S V metodunu çağırıyorum. Buna e, okunacak olan veri setimi yazıyorum. Sonra veri setimi isterseniz görelim. Veri setimizi içe aktardık. Veri setimizi içe aktardıktan sonra eksik verilerin ele alınması. Genelde elde ettiğimiz verilerimiz nadiren homojendir. Çeşitli nedenlerden dolayı eksik değerler olabilir. Örneğin yazılımsal, donanımsal hatalar, yanlış kayıt ve benzeri hatalar eksik verilere neden olabilir. Bu eksik değerlerin ele alınması gerekir. Böylece makine öğrenme modelimizin performansını düşürmemiş oluruz. Çeşitli yöntemlerle eksik verinin giderilmesi sağlanabilir. Eksik verimizi var mı diye bakmak istediğimizde isNull metodunu kullanırız. Hepsini toplu bir şekilde bakmak istiyorsak sum diye yazarız sonuna.
Gördüğünüz gibi bizim eksik verimiz yokmuş. Peki eksik verimiz olsaydı ne yapardık? Kayıp verilere ne gibi işlemler yapılabilir? Kayıp verinin bulunduğu kaydı veri tabanından çıkarmak ya da bu gibi kayıtları iptal etmek. Kayıp verileri elle teker teker doldurmak, tüm kayıp verilere aynı bilgiyi girmek, kayıp olan verilere tüm verilerin ortalama değerinin verilmesi, diğer değişkenlerin yardımı ile kayıp olan verilerin tahmin edilmesi gibi e, adımlar gerçekleşebilir. Bu veri setine göre değişmektedir hangi adımı hangi veri setine uygulayacağını. Kategorik verilerin çevrilmesi. Kategorik veriler sayısal değerler yerine etiket değerleri içeren değişkenlerdir. Olası değerlerin sayısı, sayısı genellikle sabit bir sette sınırlıdır. Evet ve hayır gibi örnek değerler bu modelin matematiksel denklemlerinde kullanılamaz. Bu yüzden bu değişkenleri sayılara kodlamamız gerekir. Burada datamızı okuttuğumuzda gördüğünüz gibi bazı yerler evet, hayır veya e, öğlen, akşam yemeği gibi isimlendirilmişti. Bunu biz kümeye dökeceğiz. Kategorik diyeyim ben. Kategorik list diye bir liste adlandırayım. Bu listeye ben e, evet, hayır yani sözel durumlar olanları yazacağım. Ve nümerik olarak da bir listemizi oluşturalım. Buna da sayısal olan değerlerimizi yazacağız. Bunu da Pandas'tan gelen bir kod sayesinde, bir metot sayesinde gerçekleştiriyoruz. İlke veri setimizi yazıyoruz. Diğerine de e, kategorik yani değiştirmek istediğimizi yazıyoruz. Peki ne oldu? Bakalım isterseniz. İlk beş metodu görsek yeter. Head metodu ile ilk beş metodunu, ilk beş veriyi görürüz. Gördüğünüz gibi ilk önce e, evet hayır işlemleri varken şimdi sıfır birlerden oluşuyor.
Verinin eğitim ve test verisi olarak ayrılması. Modelimiz için kullanacağımız veri setini eğitim ve test veri seti olarak iki parçaya ayırıyoruz. Eğitim verisiyle modeli eğitirken test verimizi kullanarak eğitim verisiyle öğrenmiş modelimizin başarısını değerlendiriyoruz. Bu işlem için sklearn Model Selection kütüphanesinden Train Test Split metodunu içeri aktarıyoruz. Burada gördüğünüz gibi kütüphanelerimizi yazmışız. Ee, biraz sonra çalıştırdığımızda kurulumunu yapacağız. Ve değişkenlerimizi, bağımlı ve bağımsız değişkenlerimizi tanımlamışız. Bunları yaptıktan sonra artık eğitim kısmına geçiyoruz. Burada Train Test Split metodunu çağırıyoruz. Bağımlı ve bağımsız değişkenlerimizi yazıyoruz. Sonra modelimizi oluşturuyoruz. Oluşturulmuş mu kontrol ediyoruz. Ve modelimizi artık eğitim kısmı, modelimizi artık sorular sormaya başlıyoruz. Eğitmeye başlıyoruz. Bu kurulumu yaptıktan sonra tahmin etme sürecine geçiyoruz. Eğittiğimiz modelden tahmin ediyoruz. Neyi? Test x'i. Şurada şunu.
Artık P D'mizi okutabiliriz. Gördüğünüz gibi. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Kişi şu özelliklere sahip olduğunda on altı nokta dört yüz sekiz karşılığı, e, bir ücret bırakıyormuş. Yani bu bu anlama geliyor. Biz modelimizi eğittik, modelimizi oluşturduk, eğittik ve artık, e, tahmin etme sürecine koyduk. Ve sonucunda da bu verilerimiz çıktı. Özellik ölçeklendirilmesi, makine öğrenmesi algoritmanın çoğu hesaplamalarında uzaklık metriklerinde olan iki veri noktası arasındaki mesafeyi ölçen Öklit formülünü kullanır. Tüm değerlerin eşit olarak katkıda bulunmasını sağlamak için değerler aynı birime getirilmesi gerekmektedir. Büyüklük bakımından oldukça değişkenlik gösteren veriler mesafe hesaplamalarında, ağırlık hesaplamalarında düşük değerdeki özelliklerden daha ağır basacağından varyansı artacaktır ve eşit etki etmeyecektir. Özellik standartizasyonu veya Z-score normalizasyonu yöntemi ile veriler ölçeklendirilir. Bu işlem için Python'da sklearn Preprocessing kütüphanesinin min-max scaler metodu içe aktarılıp kullanılmaktadır. Kütüphanemizi kurduktan sonra biz en başta bir numeric list diye bir şey belirlemiştik, e, dizi belirlemiştik. Bu diziyi alıyoruz ve min-max scaler metodu içerisine aktarıyoruz. Her e, metottan bir eleman aldığında e, bunu sıfırla bir arasına yerleştir diyoruz. E, ve datamızı okuttuğumuzda gördüğünüz gibi sıfırla bir arasındaki değerlerde olmuştur. Ve bu dersin sonucu olarak Python ile veri işleme adımlarını yaptık. Tek tek işledik. NumPy ve Pandas kütüphanelerini gördük. İlginiz için teşekkür ederim.